Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Navruz'un yeni paylaşımlarını sizlere sunmaktayım. Bugünkü doğum gününde bağ evinde terasta işte kar yağarken üzerine karların düşmesiyle olan manzaralı fotoğraflarını paylaşım etti. Ben de sizler için Navruz'un yepyeni görüntülerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Arkadaşlar, hislerim beni yanıltmadı. Ayça Ayşin Turan ile Alp Navruz doğum gününü birlikte baş başa bağ evinde geçiriyorlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.